Var ya, ne dedi biliyor musun?
Yeni karakter çıktı kutunun
O kadınla dedi
Merhaba
içinden.
ben aynı kareye girmem dedi.
arkadaşlar, bugün sizlerle chest
Hangisi?
Yasemin'le.
modunu göstereceğim.
Sakın dedi, Necla'ya söylüyorum dedi.
Dur,
O dedi
Doğru
chest'im nerede?
normal değil dedi.
demiş. Doğru demiş.
Chest de onun
Normal değil zaten.
Ha.
içinde.
Ama o da insan ne yapacak işte. İş için.
Chest modunu gö- göstereceğim. Heh, burada.
Zaten e, şeyinden anlıyorsun, giyim tarzından anlıyorsun normal olmadığını.
Böyle bu oyundaki orijinal chest
Tabii. Ben sana dedim ya, sen de bugün gördün işte.
Farklı bir dünyada olduğunu zannediyor.
sandık modunu inceleyeceğiz.
Kendini farklı gösteriyor.
Şimdi
Ya giydiğini ben sana dedim ya, bir fotoğraf mı sana mı gösterdim?
sandıkların hepsini alıyoruz.
Pis giyiniyor, açık giyiniyor, götü başı açık giyiniyor.
Kamera yüz. Yeni karakterim var artık anne.
Ama Ayaz Hanım bulamamış. Maalesef orada çalışıyor işte.
Chest'e koyuyoruz.
Ortağı kız oranın.
Bu oyundaki orijinal chest.
Orası
Bu taş chest. Bunun yapımını göstereyim size.
Canlı mı var Arda? Ha yok.
Bu.
Yok.
Film var.
Bitti mi film?
Bu.
Film iki saat daha var ya.
Ne güzel bir film ama izleyemiyoruz.
De.
İlgi kesiyor hiç bakmıyorum bile zaten.
Bu şimdi sandık inceleyeceğiz.
Ha, ba- çünkü başını kaçırdım mı ben sonradan bakmak istemiyorum.
Bu taş sandık. Bu demir sandık. Bu altın sandık. Bu elmas sandık.
Bu da mı sizin kanalda Arda?
Pınar Ardor.
Ha?
Ama
Haber hep yüzde.
Pınar Ardor.
Demet Şener'e çok benziyor.
zaten linkini vereceğim altta.
Demet Şener zannettim.
Bu da obsidyen
Değil ama çok
Değil mi?
sandık.
Pınar Ardor mu?
Bu beyin mercanı
çok benzetiyorlar.
Hiç benzemiyor ya.
sandığıymış.
Ya sen oradaki duruşunu görseydin
Bu.
Ha.
bildiğin Demet Şener.
Sen Demet Şener mi sandın?
Bu şu dört.
Öyle baktım.
Pınar Ardor.
Şu beşi, şu bu modla
Ardor mu?
Ardor.
beşi dışında hiçbir chest'i bilmiyorum.
Neci ki o?
Gazeteci.
on dört chest'ten
Haber hep yüzde.
Tanımıyorum.
dokuzunu bilmiyorum. beşini
Şeyde From U
Nerede?
biliyorum.
S A'de.
Bu ne sandığı?
Nerede şey?
Purpur sandık.
Gazetecilik yapıyor?
O şeyde Cem T V'de çok program yaptı benden sonra.
Ne sandığı? Ruh sandığı. Daha, daha, daha fazla var hatta.
Ben tanımıyorum o zaman.
Hmm. Ben yok
Şey.
Sen gördün.
gördüm ben sadece.
Ama seni hatırlıyor ama herhalde.
Sen resmi göstermişsindir, benzetmiştir de ben o hatırlamıyorum çünkü benden sonra program yaptı o.
Yok. Önceden de gelip gidiyordu belki.
Haber hep yüzde.
Bir tane bir adamla yapıyordu. Hakan bilmem neydi.
yetmiş dörtlüymüş. kırk beş yaşındaymış.
Sırada
Sen kaçlısın? yetmiş altı mı?
Kasım.
şimdi sırada redstone sandık.
yetmiş altı.
yetmiş yedi sayılır Kasım.
Ha?
Yine
Bu ne sandığıymış?
Senden iki ay
kazandım.
Bal sandığıymış.
büyük. iki yıl büyük.
Bu ne?
Hey.
Zümrüt sandıkmış.
Haber hep yüzde.
Bu ne sandık? Lapis sandık.
Balıkesir'de doğmuş.
Bu ne sandık? Prismarine sandık.
Hemen Wikipedia'sine mi baktın?
Dur yalnız blok
Arda
Wikipedia'sı yok da.
yetmiyor.
ben de sana benzedim ha.
Yetmiyor.
Bak elim şurada bir tane kabuk var, onunla uğraşıyorum.
Şimdi blok alalım.
Çok güzel kız o.
Yeni harita.
Kabuk soymak.
Cadı haritası.
Da boyadan sonra kaldı. Hı, tabii.
Yetmiyor.
Şeyde çalışmış. Cem T V'de, Yeni Çağ T V, akşamlı Rumeli T V'de falan.
Dümde vay ki.
İyi de Yeni Çağ, C M T V onlar soldu, sol şeyler değil mi?
Video çekiyorum.
Yayınlar değil mi?
Kadın o kadar şey değil zaten.
Burada şimdi
Beyaz T V'de ne
Zaten bu karşıda
kaplumbağa kabuğu.
alakası?
atanların karşısında böyle izliyor.
Kaplumbağa kabuğu sandıkmış.
Gıcık izliyor.
Kim?
Koyduk.
Bu.
Yok be, hiç gıcık değil.
Yani böyle geçen bir AK Partili bir tip
Gıcık değil derken kadına gıcık demiyor.
Bu normal oyundaki sandık.
AK Partili bir tip anlatıyor ama kadın inanmıyor. Öyle bakıyor sadece.
Bu normal oyundaki sandık.
Evet.
Bu taş sandık.
Gördüm geçen.
Şey değil ya.
Bu sandık hariç hepsi bunların hepsi modla gelen sandıklar.
Öyle çok yenge. Yancı değil o kadar.
Şimdi chestleri incelemeye geçiyoruz.
Gerçi Demet Şener artık çok çirkinleşmiş.
Sandık, daha doğrusu chest değil. Sandık modunu indirdi.
Onun da dudakları öyle duruyor. Şöyle duruyor.
Onun dudakları eskiden de iğrenç, şekli de kötüydü.
Bir de yanakları
Şimdi iyice daha kötü.
Hepsi aynı
küçülmüş.
Dümdüz.
kapasiteye sahip yani.
Biraz yanak yaptırsa güzelleşecek yine de.
Göstereyim onu da.
Yanak yaptırmıyor. Demet Şener.
Zaten linkini de göndereceğim.
His body sky goes turn.
Sen ne düşünüyorsun?
Zaten zaten altta linki olacak onun.
Dinlediklerimize anlam verilmiyor herhalde hayatım.
Ve ben merak ettim ben
Hepsi aynı kapasiteye, hepsi aynı kapasiteye sahip.
ne yapayım?
Gözler
Oturmayayım mı?
Beynin uçtu. Beynin uçtu.
Boş mu oturayım?
Neden çünkü?
Ha?
Hepsi aynı
Boş mu oturayım?
Boş otur.
büyüklükte.
Zaten boş oturuyor.
Bir oyundaki chest küçük. Ama o da bunlardan ne de eşit bilmiyorum.
Ha? Ne ki bunlardan?
Sadece redstone sandığında.
Ne oldu kız, ne gülüyorsun? Suratını sen sabah daha çok şişeceğim. Bunu unutma.
Bal sandığı.
Yani gerçekten mi? Ama zümrüt içiyorum.
İç yine de şişeceğim.
İşe yaramıyorsa içmeyelim.
Zümrüt sandığı.
Yarın
İç canım.
Bu hangisiydi unuttum.
bence bir Karaburun, Karaburun'a gitmeli.
Ha, lapiste hatırladım. Bu neymiş?
Değil mi? Pasta kesmeli
Ya çalışmayacağım ya.
Prismarine.
orada.
Ama erken gitmeli biraz.
Bunu bir bunların unuttum ben.
Pasta kesmeli değil mi?
Erken gitmeli biraz.
Sen çalışmıyor musun yarın?
Kaplumbağa kabuğu sandıkmış.
E, on birde yayın var.
Hani hepsinin
Erken
Gece mi?
dördü,
dört beş gibi gitse
Hadi ya.
hepsi elli dört
belki gelirim.
Bok gitti.
ürüne sahip.
Ne diyorsun sen ya?
O da ondan önce girmiyor buraya
altmış dört
Bak
manyak mısın?
çarpı elli dört,
Dörtte falan
buramda var bir tane mesela.
altmış dört çarpı
İğne
orada olsak diyorum.
Göze mi?
acıyor mesela.
elli dört,
Burada. Buraya da yapmış.
Abi saçma saçma hayaller kurma.
üç bin dört yüz elli altı da
Yarın senin iş günü tamam mı?
Bence şurada var. Elime geliyor.
kapasiteye sahip. üç bin
Benim bak burada
O
dört yüz elli
acıdı
Ee?
sert.
şimdi.
altı ile on dördü çarp.
Ama erken gidelim diyorum, öğlen gidelim diyorum.
Ona yapmak lazım mı böyle?
Ovala.
üç bin dört yüz elli altı ile on beş çarp.
Ben ovaladım.
Böyle
O sanki kasa gelmiş.
üç bin dört
Fazla derin yapmış onu.
yüz
Normalde deri altına yapması lazım.
kaç eder ya?
Böyle yay o zaman onu ben yayıyorum.
Hani ya videonun başın isminde ya da açıklama kısmında olacaktır.
Dermis ile epidermis arasına.
Hani kaç eder? Ha.
Şimdi yine kazandı.
Ha, böyle şey yapmaya çalışıyorum.
Kuzey dolmuş mu bir bak bakayım.
elli bir bin sekiz yüz kırk tane ürüne sahip eğer
Dolmuş. Bak on dokuz oldu.
Oldu mu? İyi.
hepsinden bir tane koyarsak. Ve
Bir şey yanıyor. Ha? Kalkalım.
Ne?
Aa, çaydanlık mı?
şeyleri koyalım.
Altı mı yanıyor? Yok.
Sen unuttun mu?
Şeyleri koyalım.
Ya yemek sanki biri melemen yaptı.
Dışarıdan gelmiş.
Soğanlı.
Kim bloğu alıyoruz?
Niye gitmiyorsun buranın tuvaletine?
Bunu kapat. Dur, bunu kapatmayı unutmuşum.
Home System. Ne güzel. V C, Bit V C.
Kimse yok ki, bomboş.
Niye ya?
Müstakil. Ee. Çek kapıyı git.
Evde çocuk.
E biz şey, şey tatilde nasıl
Onun için bir hafta
Neyse
yapıyoruz?
sonra aynı tuvalete sıçacağız.
arkadaşlar, sesini açalım.
İshalim var manyak.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
E ne yapalım, çamaşır suyu dökersin.
Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone
Yani bak
Yok, şey
olmayı unutmayın.
bulaştırmıyorsun
kokuyor, soğan kokuyor, soğan yanıyor.
Bu şekilde videolarımdan daha az haberdar olabilirsiniz.
Bulaştırmıyor musun bilgisayar? Nereye gidiyorsun sen?
Bay bay.
Yok.